Sadece ben bekliyorum galiba. He, bir dene. Akıllı sen göz Ne tersiniz? Nasılsın? Çaldaki tek kişi. Hoş geldin canım. Sılamı canımı. Ay yenip geldi daha bir. Tamam sen ne dersin az? Aday yazamadım. Yaz. Ne için? Sılamı. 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 Hoş geldin. Nasılsın? sözünü ilk defa işitirəm. Sordur. <laughs> Al işitmək səni, mənim səsim bilirsən, dünyada bir dənə tapılır. Selam. As-salamu aleyküm əsli. Ne dersin? Selam. Selam, hoş geldiniz. Hepiniz. Bir tane adlı başka. Medelenme. Medelenme diyene bakayım. Medelenme yok mu? Mezelenme. ismini okur musun Luka ismi? Az Luka değil Lee adı. Profil çok güzel. Teşekkür ederim. Senin gibi. Aslında gayet de kalırsa. Az ne sürü gayet de kalırsa. Bakı da kalır mı? Ben, ben sen kimi, ben sen kimi biraz kent şey adamı değilim. Değil mi? Tabii ki de Bakı kalırım. Of ya gerçekten yanında çok gıcık yalnız seviyorlar da. Düz deyirsən valla topu. Siz beni hatırladın mı? Yok Hayır kız. Tanı, Tanıya bilmedim. Ne yapıyorsun? E, Hiç öyle bir Kaç yaşındasın? Az yaşımla seneni. 13. Ben de Bakıda kaldım da malış. Adını da niye Sungay'da gittin? Sungay'da değiller bir şey yedim. kadarını yorum atıyorsun. Az ne var? Güldü bir, bir, bir hatırlama çalışacağım. Çok küçükçe konuşuyorsun gerçekten. Az çok sağ ol. Adın ne? Fidaşka. Ben her zaman sonra gayet bakıdan bak, miyim daha yakıştı. Az ne daha tanışırı bu? Bakı daha yakıştı. Selama, selam selam. Neredesin? Azerbaycanlı, Azerbaycanlı arkadaş. Türkiye Türkçe konuşabiliyor musun? Niye daha şey bilmiyorum. <laughs> selam arkadaşlar. Enişten çok seviyorum. Ha? O zaman işte. Enişte sevgili sevgili bundan bize ne? ne selam. Selam. Bu da yalancı Allah Allah. Ne ne yalan be? Çok güzelmiş. Ne? Ha adım çok sağ ol. Kaç yaşındasın? Nişanlı yayına geldim. on için. Gördüğüm, gördüğüm daha canım. Bak ki kendim bedeniyet değil yok <laughs> Bir ansın var mı? He var. Anlamıyorum maalesef. Az niye bu Ham bir deli, ham bir deli He, en büyük deli de sensin. sen ele. <laughs> Abi var mısın? Az niye diye? İnar sana yoktu. Merhaba merhaba. Azerbaycanımızın yalnız Azerbaycan sayılı arkadaş. Her Azerbaycanlıyım. Sayılı da destekliyorum. Çünkü o Filistin'le Ermeniler tuttu. Neden böyle konuşuyorsun? Ne tadanşmaz? Ne tadanşmaz mı? Bir Türk, Türkçe konuşuyorum. Bir de Azerbaycanlısı konuşacağım. Ne diyorsunuz ya? Kim az? bir daha su çeşen besi kutya çok onda kutya bilmiyorum diye. Kapıyı az en Ta da geldi. Ay bile saçım. Selamlar Senin de çarşamba ben bir arkadaşım hamuzun bari? inşallah Noruz bayramımız hamuzun için yakışık keser. Amin. Okulda Türkçe ders görüyor musunuz? Az yok. İngilizce anca Rusça. İngilizce bir de Rusça. Selam, selam. Okulda ayağımı kırdım. Hi. Bravo, mükemmel zeka. Abla hastayım, geçmiş olsun der misin? Geçmiş olsun, yastık o yengin olsun. İnşallah, inşallah Bu ne diye? Azakur'a düzgün emojiler at. Bu ne diye? Azabacan mısın? Kapı yapar mısın? İndi eledim de. Selam, el sallar mısın? Ne olur. Az niye? En sevdiğin ders? Matematik, riyaziyat. Evet, çok akıllıyım. Ben Allah'a Öykü der misin? Öykü. Derim abla. Salim'i destekliyorsunuz. He. O Filistinliler, o Yemenlilere kim eyledi? Ne, ne dedi? Selam aşkım, ben de Azerbaycanlıyım. Ne diyorsun kız? Selam. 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 Əli kümsələm. Sən məni küsmüşdüm, watching. Sən unutmadın. Ayşə Nür, please. Ayşə Nür dedim də. Uydu ikdəfə qabağa çıxdın, yaxşı ki çıxmışsən, abunə oldum. Açıq sağ olasın. Həmişə var olasın. Allah sənin balalarını sağlasın. <laughs> Salam bu arada. Salam. Dedin sən, ay, peki. Çükürsünlər, yemələr kümayədir. Labə-labə. Yidir səndən nə var? Al, mən də Azərbaycanlıyam. Nə kişənəs? Salam kanka. <laughs> Aleykümselam, əssalam. Salam aleyküm. Aleyküm əssalam. Çiçek dedi aşkım çiçek. Annekişin ne kadın var? Mesela ben, ben sana abone oldum. Çok sağ olas. Allah balaları sağ olasın. Allah, Allah onu hep korusun. Abla nasılsın? Teşekkür ederim. İyiyim. Allah onu keşke hansı baladan az. <laughs> Valla seni Türk sanıyordum. Az Türkem de az bir tane Türk değil mi? Selam. Selam. Aleyküm selam. İyi abla ne yapayım ben de. Her şey yakışır olasınız. Videoları böyle. Azim beni sevilirim. Akuret adam gibi şeyler at. Emojiler. Bu ne diye unicorn atıp. Bir deyit. Fizde ve ilan emnastan ne destek verdi? Sadece Türkiye'de ve can destek verdiği için. Heee. Umay şey Tebriz'i misin? Umay <laughs> Tebriz'i herkese salam. Herkese salam. Aa onu bilir ha. Ben bu yaşım. Ne <laughs> yaşındasın? 13. Abla şimdi mi Cemre. Selam, selam. Ne var aşkım? Az 13. 10 istedim. yaşımı kitledim. <laughs> Aa ben bir aşkım. Sen tanıdın Toba. Az pre, pre geldi. <laughs> Eninde yok yedim diye küsmüştüm. He, ben seninle küstüm hele. Real Madrid mi? Real Madrid ne alagiyi? Abla kaç yaşındasın? 13. Ben de 13'üm. Ne gişen kız? Yüzün gözükmüyor. Çünkü kamera ters çevrilip. Bacın nedesin? Yakış yiyemezsin. Bacın yesinse. Sırayı teşekkür ederim. saygım sıfır. Yakış. <laughs> <laughs> komik bir anı anlatanlar alayım. Aa, ne anlattım? Lan ben geldim. Aa Adil'in hayatı sik. o geldi. S seni Seni üç tarafta Abla çık çok diyor musun? Niye danışmamaz? Bilirim. Hadi bir de okuyorsan. 200 nöbreli. Ne gezdiği de. Gezdiğim bolu yakınlığında. Azerbaycanlı mısın? He. Ya ben de onun hükümü geçeceğim. Vardım onun altısında. Yani benden iki yaş büyüksün. Ne kişiyen kız? Hadi alsın. Azerbaycanlı. Bu Bakı'da yaşayan bir de saatte Abla hangi takımısın? Takım tutmuyorum. Sizin çok güzel. Ay teşekkür ederim. Arazi. Az bakılı. Saat de olabilir. Selam. Selam. Ben de Ceyran Batan. Aa orada işitmişim. Allah rüya der misin? Yok uzak çıktı. Ne? Siyazan niye ne mi dost? Siyazan arası dost. Bugün necesin aşk? Yakışmasın. Neyse, sərşembe günü mübarek. Çok sağ olasın. Masallı da yaşayırım. Aa, ne güzel, ben oranı tanıyorum. Karina'nın sevgilisi varmış, indi öğrendim. Az Karina kimdi? <laughs> Karina, kim bu videoyu deyirsən? Salam, aleyküm əsala. Abla, Karina dağır mısın? Karina, sen sevirim. Ben de sen sevirim az. Kapıyı bağır mısın? Elədim də bir yax. İzini göster abla. Göstereyim. Çok tatlısın. Teşekkür ederim. Allah sen balonları görürsün. Teşekkür ederim. Bir bayağı Hamımıza. Hamımıza güzel çarşambalar. Selam, selam. Siyazan dadı toyuğun çıxdığı rayon. Ya bunu tanımlar. <laughs> Az ben tanımıyorum valla. Gidin anamdan soruşalım. Abla elinle kalp yapar mısın? Az el edeyim dene. Selam. Selam. Sen sevirem görücü Çino. Çino ne de Çok gelmedi. Atımla atımla adam sabır bıraktı. Dördü de Ceylan vatanda yaşaydı. Az ben de saatte daha yaşayacağım. Saniye yüzü gösterdi. Az göstermişim de. Üç defa göstermişim tabi. Kaç yaşındasın? 13. üç. Karı beni zorlayan kare diyesine siyazan Kaç yaşındasın? 13. Ya bu yüzünü görmek istiyorum. Ne yaz? Üzümü de alacaksın. gör. Abla seni anlamıyorum. Nasıl konuşuyorsun? Adam kim? <laughs> Dost alak. iyi İyi olmuyor Yüzü bende var. Az gelen çöyle onu hiç kimseye gösterme. Yüzünü görmüşem ben ağlayayım. Gezel olduğumu biliriz de hamız. Bakılırsan. He bakılıyorum. Yarı saattir. Abladın çok değişik ama mükemmel. Teşekkürler. Danıştın sabır var. Danıştın bana hoş yer. Saatli de anam emin ne Ne sabrı vardı? Saatli sabrı vardı yanımdadı. Afiden. Zehrim var. O kimden? sen. Sen kimsin? Sen çok seviyorum. Az çok sağlıs. Abi şu oldu, Çok sağlıs. Fidan yok Fidaşka. He öyle. Fidaşka. Ya da Adın nerede? Fidaşka. Bilin kimsin? misin? He. Nenemle sana bakardık. <laughs> He yatma düştü. Abla çok güzel. Bayıldım. Teşekkürler. Hello. Aaa. Eee şey geldi adını unuttum. Bazımın adı Fidan diye. Az ne geçenk. Bu görürsen al insanlar ne güzel ad koyup fitaşka. Hello. Salam aleyküm. Adam sayısı 38'de 14'e düştü. Ne kadar mı? Hiç o Ne haber? İyiz senden ne haber aşkım? Allah nenesiyle Fidaşka'ya bakan kız. <laughs> elif gelmiş. Az, o Elif değil. Abdurəpusk oynayırıq. Ən yani, yox. Yox oynamı. Hello. Hadi ikməzdik. <laughs> İngilis dil hocalarının adı Fitand. Azərbaycanda tərcüməçi mənim mən adım da Fitanddır. Nə mən nə abunə ol. Az çıxandan sonra yaddındansa o olacaq. Zəng götürəndən sonra nə edirsən? Azərbaycanlı. Native. Yani, Yəllə onu deyirəm. Az mən də onu deyirəm də. Bəli, mənim də yoldaş olan var. Sə adın Adili də. Patlayır. Mən batımın fitəşki yox, canım qaçqın deyirəm. Sənə ifradım yoxdur, bacıma deyirəm. Hazır. Gəlin təolo cəsarət oynayaq. Az oynayaq. Soruşun məndən təolo cəsarət. Mən konuşmam var da. Az çıxsa Adiliyə. Az Adiliyə nədir? Yox be Adili. Bir də daha hamının adı Fidandır. Nə qışən qız? Abla, hə, toq qalayan var. Az az, az bizim məktəbdə qaladılar, ey. Bizim məktəbdə qaladılar. Uşaqlar getdilər, üstünə hopbandılar. Bizimkilər tobanaca idilər, müəllimə qoymadı, zavç qoymadı. Dəcənə oynayacaq, utrozik aldır. Nə oynayacaq, hə? Soruşdunamı? Gedim bəlkə burada bir də pencərədən qışqıraq tarıx mücəsarət, mücəsarət. Biz qalıdaq Tonqal. Nə qışın qaz? Bir də həndik qalayıdılar. Az bizdə də məhəllədə qalıyandılar hələ çərşənbə. Tonqa qalacaqlar indi bizim həyətdə. Az nə qışın? Ablanın 4-dən 9 kişiyə düşdü. E, tamsa söhbət söhbət edirik. Sağ, mən gəldim. Hoş geldin. Nəsə çərşənbəsə nə od qalırsınız? Nə deyim? Az. Hər çərşənbə gəlirlər də. Mədəniyyətçisiz. Zavut ne demeydi? A, zavut da müdürün yardımcısı. Çok komik konuşuyor. Az çok sağlıyız. Dedenin adı nedir? Az daş mıydı? İndi mən daş ettiracağı. Dedenle daşma sen Allah. Üzüyü göster. Az göstermişim de. Ay tüpoy. Mənim canıma max 2-3 gelişim. Az mənim canıma da ilan çıkardır da. De. Zarafat edelim. <laughs> Nenem yine sığa bakır. Adnan ona salam dene. Salam. salam. <laughs> Öldüm mezelenme demeydin. Adı niye mezelenme diyorsun? Adın nedir? Bir taşka. E bir uşağın yüzü yanmıştı Tongal'a göre. Kağıt attı o kağıt özüne geldi. Az bizde de e, Tongal'dan atlayan da insanlar şabala yanır. <laughs> Atamı sevmirim. Hey, ben de. Adınız Fidan'dır. Az hamızın adı Fidan değilim. Değil Neyim adı Fidan'dır? Yok biz ayak yolunda birbirimize bir, bir su attık. <laughs> Az, niyə, skişsüz? Dəstimiyə nənə doğlaşır. <laughs> Rəsmini xalana <halə nə> çəksən. <laughs> D yoxsa c? Gəlməyəndə açırsız. Çox sağ olas. Bir dəfə göstərdim, mən görməmişəm. Az narım mı? Tapdıq bir gün göstərdim, bir gün görərsən. Mənim kitərl boşal. Vaz mənim kitərl də. Me too. Yaxşıyam görəsən. Hər şey yaxşı olasan, ayıqla. Şalvarın ortası yanar da yaygın. As, as. Sen emmer el yaygın yüzler afatır. İç içine. Ondan onları priz aşkım. Resmi yine neyi salam diyelim. Dı <laughs> <laughs> dedin. He. Az üzüm göstermem istiyor size. Gözden. Ben <laughs> de onlara herkesimiz kepenek fırlatıp birbirimize tehdit edilmeydi. Az kepeneği nedir? Az üzümü göstərirəm. Təkcə siz istəyirsiniz. Sözə yanda dayanmışam. Az ozan yanda da belə dostum gəlib deyir, gəlir, gedir, fikirləyir və hələ zəmində də nə qərəndən səsləyirdi qutan. Kemənə fırlanan bıçaq. A! Nə şey insandır dilləri mi? Az çox şirinəsən. Az mənəm şirin. Oy belə mən gözəlsəm. <laughs> az az. Yeyim səni. Az. Yaxşıdanəsən. Çox gözəlsən, çox şarlısan. O qədər şiriniz məni göstərdi. Gözəlsiz də qız. Az çıxsam. Məla bilməzdin belə incə mərzəciz. Ay nə olub? Azəlimə heç bir şey olmayıb. O anadan gelme benim elim belasıydı. Hoş geldin yok, hoş geldin han. <laughs> <laughs> zarif kabirdi. Az ki zarif kıyı Ben giderim birazdan geldim. Sağ ol. Barmağın çok sıkılıdır. Az. Haa, elençiydi. Bir barmağın eksiydi. Allah ya gerçekten çok şirinsin. Az çok sağlı. İnanırsan çok şirin olduğumu bildirem ama siz diyen de ben de değil. Daha yalan olabilir ama yalan doğru olabilmez. Hoş geldin modmasın. hazırlıyorum. <laughs> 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 Gece video yükleme. Düz deyirsen. Bir de <laughs> Fidan yok Fidan Şıkkı Hanım. Bel Fidan Şıkkı Fidan Hanım da olur. Kamera bağlı olanda çok rahatsın ama açanda gülmemeye çalışırsın. Az niye? İstersen gülerim. Niyə gülmürəm? İstərsiz üzüm açıb danışa. Amma ancaq cəsarətim yoxdur. Danış da. Az nə danışım? Tamammış. Az bu nədir? Amamış ka nədir? Hoş gədəmə baxırsan. Az hoş gədəmə baxmıram, yox. Mənim nənəm baxır hoş gədəmə. Halam da dey, el kisə izləyə baxır. Fidoş. Hə, mən səni ilk dəfə bu canlıda tanıdım sə. Az dostluqda. <laughs> Danış dehə uzun da çıx. Danışaq. Bu gün elə də pul buz oldu. Az bilirəm də. Amma mən vinch istədim, vinch istədim. Mənim kitab baxır. Az nəyə? Səinki kimdir? Adımı söyləyərsən Zeynəp Elif. Zeynəp Elif. Salam. Əleykum salam. Mən baxıram, mən Tmall-dan bilirəm, xoş gəldim. Az mən baxmıram. Vaxtım olmur. Dərslərdən vaxtım olur. Heç ingilisindən, Codi fidan zətdən başıma qaldıra bilərəm. Nənə baxır, nənəm. Az. az. Nənə, nənəm, bizim üzü, üzümüz görünədi. Bəlkə tez bitir, qalacaq. Az, mənimki bitmir, şəxsən. Ayağımı baxmıram, yazdım. He bakmırsan. Hoş hoş geldim ya hoş geldim am. He. Özü göster daha. Aç açmışam da kameram. Ne istiyorsun? Hoş geldim kim bakır. Az benim de ne? Böyle geçeydim. Ellere bak. Az. Hatta kalırsan Bakıda. De gençlikte. Köy olur hem ufak Ay. Şunlar ne ki? Şunlar ne güzel aydın. Al bir diyeyim. Al işte yana doğru. Bir daha elsi yan burada. daha satın at. Az fit sat satın yatırım. Satın at vakti zehirlenir. Nakit. Az sen alır ettim. Açıp mı gördüm. Öyle. Bak gel birader. Ne Az bir sen. Ne yapayım? Bir de da. Az danışayım da. Ne geçeyim Az tux. Allah, zehrim var. Ne balaca derim. Az budur balaca. Gezellik. Çok şirin insan. Az çok sağ ol. Esen. <laughs> <laughs> ne ki sen koydu be? oldu olay. Az çok sol değil. Fakirliğim görürsün. Az. <laughs> ha yeah. Az. Sen senden... Ne ters ətiyəndə çıxır. Nə? Dərmanın qabını açabitə diqqətli ol. Az. Bir dəqiqə düyəcəm aç. Əlini göstər. Əlim burdadır. <laughs> Salam. Əleykumə salamız. Bir də nə göstərək? Ay, əlim də qalacaq susa. Bu gün qıpqımızdır. Hə. Qab o soyuqdur çünki. Amma çind çıxsa biz əbalca tə. Alda. Nəyə məs? Balca də niyə? Azanadan gəlmək elənc idi. İki dəfə beləcə görürsüz. Nə etcisiz vidadaş qaldın əlimdə. Düzdiyinə bağlı. Çox şirinlərim var. Nə olar qoy. Oy, nəsum var, əlim özümdədir. Özümdən, özümdən böyükdür. Kameraya, ıı, <laughs> Az qısa kameriya şirlənəcəm. Göstər ki nömən. Bir də ki çəyəm hamınıza bu çərşənbədə məni ağlatdırırsınız. Çox şirin şirəm var. Çıxırsınız. Əsla mən beləncə deyiləm. Bununla da anqıram. Çox gəlirsən. Az çox sağ ol. Çox gəzəsən. Sağ olsun. Bakılı, saatlıdan, saatın Ağəri kimi şəhərinə təzə axarımdan. Qadağalım, Nərlbalalıda xalədinik ustası. Nə? Saçımı da çıxdır. Az saçımı atmaqdan zəhmlənmədim. Bənc qalacam. İcəyim var. 13. Daha belə. Belə. Demedi yoldu. Ne? Daha tutun saat diye. <laughs> A taksi ha. A Saat ne? Bizi bilgiyede bir şey Ay Allah ellere bak. <laughs> Hayda kalırsan az bak az gençliği de köy olur hem ufkçası. Menzul altı içme. Şirin gülürsen kız. Açıksan. <laughs> sen varsan de Allah ona göre. Az herhangi bir kitaptan saati. <laughs> az saati gelmiyor mu ki maddi? Ne danışırsanız. Bir tane bizim taksi yapılımızı satmayı. Şu halde de. Aa niye değilsin? Az ne değil ya? De? Ali gösterin bacım baksın. Bacım gözünü sor. <laughs> Sıkıldım ya az. 9 faizinde kaldı.